Olay Hatay'ın Antakya ilçesine bağlı Güzelburç mahallesinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre bir tamirciye ait olan hurdalık araçlarda henüz belirlenemeyen sebepten dolayı yangın çıktı. Yangın kısa sürede büyürken yakınında bulunan akaryakıt istasyonuna sıçramasından dolayı vatandaşlar panikledi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yangın yerine gelen itfaiye ekipleri kısa sürede müdahale ederken alevleri söndürdü. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sırasında akaryakıt istasyonu sahibi tamirci de çalışanlara yangından dolayı kızmaya başladı. Tamirci de çalışanlar ve akaryakıt istasyonu sahibi arasında bir anda kavga çıktı. Kavgayı polis ekipleri ayırdı.